Kim hak ediyorsa, Fenerbahçe'yi kısa vadede kim şampiyon yapacaksa, Fenerbahçelileri kim mutlu edecekse o kazansın.
Hı hı. Hepimizin temennisi o. Sadece Levent abi bitiriyor musun burada? Bu en azından içini dökme kısmını.
Bitirmeyeyim mi?
Hayır, sadece benim naçizane bir...
Yo, bitirdim tabii. Yani bugün biz de yaralandık. Yani abi diyen, bize abi diyen kardeşlerimizden yaralandık. Bizim abi dediğimiz abilerimizden yaralandık. Zaten ben normalde duygusal bir insanım yani. Hani şıp deden ağlayacak bir insanız yani ama birazcık ayıp ediyorlar bize yani.
Yok, onu biz biliyoruz abi.
Haksızlık yapıyorlar yani.
Abi sen hiç...
Haksızlık yapıyorlar. Beşiktaş üzerinden vuruyorlar. Gittim Beşiktaş'a. Annem emretti gittim. Bir daha emretsin yarın bir daha giderim. Benim hayatımda annem Ali Başkan'dan da önemlidir. Saadettin Bey'den de önemlidir. Bizi kıran abilerimizden de önemlidir. Bize küfür eden kardeşlerimizden de önemlidir. Her şeyden önemlidir benim hayatımda.